Merhaba Mehmet Ali Bey oğlum.
Merhaba, merhaba.
Hayrola? Yüzünüzden düşen bin parça.
Yok bir şey, gayet iyiyim ben.
Dün akşam Zeynep kızımızla tartıştınız galiba. Gece geç vakit sesler geldi.
Ay yok canım, ben makarna yapıyordum, tencereleri devirdim. Onun sesidir, yok bir şey.
Ha.
Hah, buradaymış.
Abla ne güzel olmuşsun sen.
Şimdi dışarı çıkıp kocanı bulmaya hazır mısın?
Ben çoktan hazırım da bu üstümdekiler.
Çekiştirip durma. Çok güzel oldu. Sana teşekkür ederim Zeynep.
Neden abla?
Beni yeniden hayata döndürdüğün için. Yarım kalan bir işim olduğunu hatırlattın bana. Ne var canlarım? Siz de mi sıkıldınız? Ben yeniden özgür oluyorsam bu sizin de hakkınız. İstediğiniz zaman geri gelebilirsiniz.
Ne yapıyorsun abla?
Pencereyi hep açık bırakacağım size.
Aman abla ne yapıyor? Ha, abla bak nasıl uçuyor.
Şimdi gidebiliriz.
Bak bir dakika bir dakika ben anlamadım. Hiçbir şey olmamış gibi dışarı çıkayım, baştan alalım, tamam mı? Baştan.
Gel.
Günaydın şef.
Günaydın.
Günaydın Cem.
Oo, günaydın Başak.
Aa hayrola, bu da ne böyle?
Bu polis memuru bomba uzmanı K dokuz Buddy. Kendisi İngilizdir. Buddy, Başak ablan.
Bomba uzmanı mı, ne ilginç. E peki ne işi var burada?
Aa, bundan sonra bizim ekipte.
Yani senin anlayacağın bundan sonra bizimle çalışacak Buddy.
Ayrıca ona sen bakacaksın. Akşamları sende kalacak. Ee, Kemal abinin emri de. Hı hı.
Yok yok ben anlamadım. Ses gelmiyor. Baştan alalım bir daha.
Ha, yeter, yeter bu kadar şaklabanlık.
Aa.
Otur yerine.
Ama şef, ben bu tüy torbasını eve alırsam annem beni evlatlıktan reddeder.
Doğru konuş. O da bizim gibi bir polis. Hem de uzman, bomba uzmanı. Her türlü patlayıcının yerini kokluyor ve şıp diye buluyor. Öyle değil mi Buddy ha?
Bakar mısın? Ne kadar şirin ya.
E şirinse sen al o zaman.
Oo. Ne ben mi? Yok canım ben <laughs> delirdin galiba sen. Benim evim zaten ufacık. Yani kendim zor sığıyorum eve. Yani bir de buddy gelecek. Oo, yani kucak kucağa otururuz herhalde.
Ya şef, vallahi olmaz, Memoli alsın.
Çıldırdı mı kızım? Sen Memoli'nin kendine tahammülü yok. Kabul eder mi hiç? Başka çaremiz yok. Buddy bak Başak abla alacak seni. Ver, ver elini, ver elini pati yap.
Ver bakayım.
<laughs> Gördün mü? <laughs>
Oo!
Git başka yere park et. Ay sonu vallahi beş kuruşum yok, yürü.
Abicim olaya inanmıyorsun, çalışmalara katılmıyorsun. Bu şekilde başarısız oluyoruz ama böyle giderse daha çok beklersin ay başını ya.
Ne çalışması oğlum? Her pazartesi oturup totoloto tartışması mı yapacağız? Yürü.
Abicim olaya ilmi yaklaşacaksın. Bak bu sefer yeni bir formül peşindeyim, tamam mı? Tamamen bilimsel gerçeklerden yola çıkıyoruz abicim ya.
Kaybede kaybede sonunda profesör oldun ha. Neymiş anlat bakayım, merak ettim.
Abicim bak bu defa kesin hayatta şaşmaz. Mesela ee, ilkokul numaranı hatırlıyor musun abicim?
Ya yürü git, ben de kimi dinliyorum burada oturup durmuş.
Abicim bak hatırlamıyorsan ortaokul numaran da olur, telefon numaran da olur abi.
Ya yürü git çaylarını dağıt.
Kredi kartı. Aman be abicim ya.
Günaydın Memoli.
Bu ne ya?
Ha, tanıştırayım. Bomba uzmanı, polis memuru K dokuz Buddy. Operasyonlarımızdaki yeni iş arkadaşımız. Buddy, Memoli, Memoli, Buddy.
Merhaba Buddy. Çok akıllı bu ya.
Şef, baksana ne güzel anlaştılar. Memoli baksın Buddy'ye.
Olur mu kızım öyle şey?
Olur, ben bakarım.
Ah.
He?
Ne?
E tamam, ben alırım eve Buddy'yi.
Oğlum emin misin? Zor iştir köpek bakmak. Gerçi bu çok akıllı bir köpek ama sen...
Ya bana hem arkadaşlık yapar hem de korur. Ayrıca da korkutmamız gerekenler var Buddy. Tamam mı? Çok güzel olacak. Çak beş. <laughs>
Abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.